Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla genel manada bir ülkede bir sıkıntımız var. Ama bu sıkıntılar inşallah kısa zamanda atlatılacak umuyorum. Gelecek yıl biraz daha rahatlayacağımız, inşallah iyi yönlü bir ekonomimiz olacak. Umudumuz bu yönde. Ve ufukta bir ışık gözüküyor. Ama biraz daha sabır.
Peki kur fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Seçim öncesi zaten biraz baskılanıyordu haliyle. Olması gereken yere geldi. En azından piyasa rahatladı. Şu andaki güncel kurlarımız da sabit gidecek gibi duruyor. Biraz daha sakiniz şu anda.
Peki İncesu Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Başkanımız şu anda memnunuz biz başkanımızdan. Gerek çalışmaları olsun, gerek kişiliği olsun, şahsiyeti olsun. Gerçekten ılımlı bir başkanımız var. Allah hayırlısını versin. Tekrardan inşallah aday olur. Biz de destekleriz.
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekonomi hakkında şu anda ekonomimiz iyi değil. Ülke olarak da genel olaraktan bir türbülans içindeyiz. Her kesimi etkiliyor olumsuz şekilde. Özellikle bizim gibi küçük esnafları, küçük yerde esnaf yapan esnafları büyük bir şekilde olumsuz etkiliyor. Biz de çok etkileniyoruz. Hükümetin bir an evvel buna bir önlem almasını istiyoruz, umuyoruz, diliyoruz ki bir an evvel. Böyle şey vakit yok yani. Farkındayızla değil yani. Bir an evvel önlem almasını istiyoruz. Valla hepimiz insanız, yaşıyoruz. Marketteki fiyat artışlarından, bizim sattığımız ürünlerin fiyatlarının artışlarından, özellikle akaryakıt fiyatlarının çok yüksek şekilde artmasından, akaryakıt fiyatlarının artmasıyla her ürüne, her bir toplu niye kadar etkiliyor.
İncesu Belediye Başkanı hakkında ne düşünüyorsunuz?
İncesu Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bey, İncesu'muza herhangi bir katkıda bulunamadı maalesef diyorum. 5 yıl gibi bir zamana yakındır, zaman bitiyor. İstiyorduk ki İncesu'muz önceki belediye başkanının bıraktığı yerden daha iyi bir yere taşınsın istiyorduk ama maalesef daha da geriye gitti. İncesu'nun sorunları çok büyük. Ondan sonra temizlik, yol, ulaşım, her yönüyle İncesu çok büyük bir travma yaşıyor diyelim.
Ne tür faaliyet görmek isterdiniz belediyeden?
Belediyemizden bakın ben size çok bir basit bir örnek vereyim. Bir belediyeci olarak ben belediyede daha önce çalıştım. Sayın Valimiz size çok teşekkür ediyoruz Büyükşehir Belediyesi'ne. Kervansarayı, İncesu Çarşı'nın giydirmesini, yukarıda kilise var. Kilisenin imarı yeniden yapılanıyor. Çok teşekkür ederim. Ona ilgi gösterdi, yapılıyor. İncesu Belediye Başkanı bize esnaf olaraktan bir gün dahi gelip de sizin bir derdiniz var mı, bir sorunuz var mı, bir eksiğiniz, gediğiniz var diye sormadı. Bizim dükkanımızın brandaları kesildi, yere atıldı. Kepenki kesildi, yere atıldı. İlgililere söyledik. Hiçbir sonuca varamadık yani.
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekonomi şu durumda iyi değil. Bekliyoruz. A'dan Z'ye.
İncesu Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
İncesu Belediyesi de aynı işte gelen zamlar gibi o da çaba içinde çırpınıyor.
Belediyeden ne tür faaliyetler görmek isterdiniz?
Belediyenin görevi zaten faaliyet vermek, hizmet vermek. Ama hizmetler zayıf.
Tekrar aday olarak gösterilse seçimde oy kullanır mısınız?
Oy kullanırım. Geçen dönem vermedim, buna da vermem.
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekonomimiz mi? <laughs> Ekonomi, herkes biliyor ekonomi durumunu. İşte düzelecek inşallah. İnşallah düzelecek. Vatandaşın tepkisi büyük. Ama bir umut var. Düzelir inşallah. <laughs> Öyle diyelim.
İncesu Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hangi konuda?
Yani yaptığı faaliyetlerinden memnun musunuz ya da neler görmek isterdiniz belediyeden?
Gücü nispetinde çalışıyor. Gücü nispetinde çalışıyor diyelim.
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ekonomi hakkında şu anda hiçbir şey diyemem. Piyasa gittikçe pahalanıyor gün gün. Bugünkü aldığını yarın alamıyorsun.
Siz de esnafsınız. Vatandaşın size olan tepkisi nasıl oluyor zamlardan sonra?
Çok fazla tepkisi oluyor. Bugün aldığını yarın aynı fiyata alamıyor adamcağız. Atıyorum bugün bir sigara alacaksa yarın geliyor aynı fiyata almak istese de alamıyor.
İncesu Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
İncesu Belediyesi şu anda başkandan memnunuz. Fena değil, iyi çalışıyor yani.
Hangi faaliyetlerinden memnunsunuz ya da neler görmek isterdiniz belediyeden?
Valla bütün faaliyetlerinden memnunuz. Aşağı yukarı iyi. Başkanımızdan şu anda memnunuz yani.
Peki, ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekonomi çok kötü. Çarşı belli zaten. Domatesine kadar pahalı.
İncesu Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiç iyi düşünmüyorum.
Belediyeden ne tür faaliyetler görmek isterdiniz?
Eski yapılan belediyenin den başka bir şey görmedim burada yani. Açıkçası o.
Teşekkür ederiz. Hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey düşünmüyor. Öyle sağ olsun Tayyip'le Emine Hanım'a saygılar söylüyorum. Başka bir şey demiyorum.
İncesu Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hemşerim olaraktan destekliyorum sonuna kadar. Hangi parti olursa olsun Mustafa İlmek desteğinde.
Belediyenin hangi faaliyetinden memnunsunuz ya da neler görmek isterdiniz?
Vallahi ben dışarıda olduğum için yani geliyorum burada 15 gün kaldığım için hani bir gözlemleme yapıp da hani her şey yolunda. Burada herhangi bir sorunlu olup da herhangi bir insanlar susuz İstanbul gibi değil ki burada. Rahat.
Peki
Şey bol paran varsa yani yaşantı olaraktan daha güzel ama parasızlık olmayınca millet zaten toplumun hali belli. Yani gelir düzeyi yüksek olmadığı için insanlar bu imkanlarıyla geçinmeye çalışıyor. Şimdi böyle abartılı bir şey söylemek de yanlış olur. Yani garibanları da üzüp de bir ya incitmek istemiyorum onurlarını yani. Herkes imkan dahilinde yaşamaya çalışıyor.
ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekonomi iyi yalnız şu anda da yalnız şöyle diyeyim. Belediye de güzel. Ama bazı insanlar mesela birbirlerinin hakkında böyle yalan konuşmalar. Ondan sonra ortamı bozmalar. Yoksa hayat güzel.
O isteriz ki olmasın ondan sonra. Hani bazı mesela genel olarak mesela şöyle konuşabilirim size. Yaşanacak bir ülke normalde. Belediye güzel, her şey güzel ama ondan sonra bazı insanlarımız işte böyle bunu farkında değil ondan sonra. Ne yaptığını bilmiyor sonra. İşte hani önüne baksalar hiçbir şey olmaz. Hayat güzel devam eder gider yoksa normalde.
Peki biz teşekkür ederiz. Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Benim hakkında Türkiye'nin %90'ı yatıyor, onu çalışıyor, o da ancak o kadar oluyor. Vallahi sen ne diyeyim ben? Ben bir şey alıp satmıyorum, gerçi de ihtiyacım da yok. Ne oran görsün diyorum ben sadece.
İncesu Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Fena değil. Çalışıyor herkes işinde gücünde, bilmiyorum ne iş yapıyor.
İncesu Belediyesi'nden ne tür faaliyetler görmek isterdiniz?
Vallahi bir şeyler 5 sene doldu, hiçbir şey yok ortada. Şey yok, faaliyet yok.
Peki, teşekkür ederiz. Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bana göre şu anda bozuk gidiyor ekonomi. Çok çok iyi bir durumda değiliz.
Son gelen zamlardan sonra en çok etkilendiğiniz ürün ne oldu?
Hiç de şey olarak iyimser değilim. Yani daha da kötü olacağını zaten Maliye Bakanı da söylüyor. Ama ne zaman düzeleceği konusunda da behemhal bir şey yok.
İncesu Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kim? İncesu Belediyesi çok çok iyi değil.
Ne tür faaliyetlerini görmek isterdiniz belediyenin?
Örneğin temizlik çok önemli ama <laughs> bana göre temizlik sıfır. Mesela ben İstanbul'da 25 yıldır İstanbul'da yaşıyordum. Burada babama bakmak için gelmiştim. Burada o temizliği Ali Müfit Gürtuna bile sabahları o temizliği etüt etmeye çalışıyordu. Ama burada bu belediye onu görmüyor.